Her şeyi. Hiç <clears throat> o siteye güvenerek bir şey alma yani.
Git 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 git.
Yolculuk buraya kadarmış.
Hop adam var, adam var. İşaretim işaretim işaretim. Lan.
Geldim.
Bak.
Diğeri de orada. Bir can.
Oğlum. Ya bana kendime attım o boyu. Düşmüş olabilirim.
Birini çektim.
Dedim. Şeyimiz var. Saçma sapan bir oyun oldu ya.
Dışarıda. Ona pompalıdan yemedi ya.
Çünkü ben varım.
<laughs>
Neredeler? İşaret mi? Gördüm.
Karşı bina işaretim var. İki.
Bunlar. Bomba geliyor. Nice hocam. Evet, seni dinliyoruz.
Ben sana bir çocuk gönderirim abi.
Tamam, bende de bir çocuk var.
Tamam, sen de birlikte 3 işte. Allah bereket versin.
Aynen. Aynen öyle. Maksat girdik işte hani. Öldü öldü.
Ha, aynen öyle.
Hayırlısı bakalım ya. Olur inşallah. Ben yarın şey yapayım, uyanalım bir.
Umarım ilk üçe girersiniz diyeyim.
İnşallah gireriz ya. Bir person kanka.
Birinci bile oluruz.
Third person bir de.
<laughs> TPP mi? O ne ya?
Ya hop adam var, adam var işaretim.
Normal FPP oluyor da bir seferlik böyle yaptılar.
Tamam öldü.
Bir ikincisi bu arada abi ben size şöyle söyleyeyim, biraz moraliniz bozulsun. Yani içeride oynayan e-sporcular var, öyle söyleyeyim.
Oo, sıkıntı o zaman.
Ne fark eder ya?
O adamlar ne fark eder adamlar değil abi, biraz ben tanıyorum.
Ben de ne fark ederlik bir adam değilim işte. <laughs>
Doğru, o da doğru.
<laughs> Ben seni sanki bir yerde gördüm ya.
Vallahi her yerde görmüş olabilirim. Ha, isim neydi?
Sen rank oynuyordun değil mi? Senin bir arkadaşın vardı ya. O da yayın açıyordu. Unuttum bak.
Hüseyin.
Aynen aynen.
Beraber yayın açıyorduk, oynuyorduk.
Tamam, ben sana oradan. Sen güzel oynuyorsun, hatırladım. Senle hatta bir ara rankta denk gelmiştik.
<laughs>
Aynı takımdaydık ya.
Valla.
Aynen, biz sana parçalıyorduk hatta. Sen bayağı iyi oynuyorsun. Biliyorum ben seni.
Bak, İsmin ne oyundaki?
Uzi. Panda. Mavi klanındayım.
Kanka oynamışızdır evet, büyük ihtimal hatırlıyor gibi.
Çok geçen sezon ama ta bayağı eski.
Araba geliyor kanka.
Bir sezon önce işte ya. Bu sezon daha yeni sayılır.
Neyse. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz kral.
Bas bas bas.
Ya abi görüyor musun? Namusumuz her yerde.
Ha namını yayılmış her yere. Geçme geçme geçme.
Allah.
Geçme.
Geçeceğiz, sana da alacağım geri dur. Bayır aşağı vurayım. Gel.
Kampanda mı durdu onlar?
Bilmiyorum hiç boşuna geç. Geç geç. Sağda önümüzde.
Aynen. Kampanda mı? Aynen. Yo. Oğlum bunlar onlar değil ya.
Bunlar değil, bu sağdan sıkmışlar.
Ha önümüzde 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 önümüzde.
Gördüm.
Sen de.
Boş orası, boş orası. Araba boş. Sağda. Diğeri nerede?
Vurdum şöyle bilmiyorum. Bu kim ya?
Bunlar öldü. Bunlar burasıyla bir yandan.
Ya kim bu gerizekalı ya? Sanki bitmedi gibi bura.
Ha, buradan sıkıyor abi, şuradan sıkıyor. Git yedi.
Kanka dur şimdi orayı salla da. Burada dolu olabilir büyük ihtimalle. Bu ne lan? Dur. Drop'a gidelim.
Gidelim.
Ya karşıdan korkuyorum ben. Karşı dolu mu değil mi? Onu bilmiyorum.
Ya. Al arabayı.
Hadi let's go. Ya git. Ya gel buraya gel.
Şuna vursana Allah için, şunu bir yapalım ya.
Gel buraya.
Markımda.
Hala sıkıyor ya.
Vur vur çatısında ya. Bu buradan vurabilir bize. Sol edge'inde kalırsan vururuz. Bak.
Ya bomba geldi. Ananı avradım.
Arkadaşını öldürdü salak. Kit basıyorum. Solumda ses. Sol sol sol, yakın yakın geldi. Öldü.
Ne oldu? Ne oldu? Gördün mü ananın? <clears throat>
Ki niye?
Drop nerede?
O karşıda.
Ay gideriz ona, gideriz ona. Direkt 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 direkt.
Hadi uzayalım.
Hiç tutamayacağım ben. Direkt basıyorum. Geldi. Geldi geldi geldi. Adam geldi. Yakın. Sağdan flankledim. Bomba atacağım.
Aman aman aman.
Ya faması varmış, faması varmış. Hızlı bir smoke açarsan alırsın.
Zıplamayaydım vurdun.
Elimdeydi. Önümde, önümde yakın. Harika. Diğeri nerede?
Diğeri solda bekliyor bir tane.
Aynen. Drop'ta ne vardı? Famas vardı. Alırsın sen.
Sen oyna ya, ben oynamam. Ben hocam.
Sen direkt geri kaç. Öldüm ben.
Öldük. Öldük.
Ya sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun?
Aa, kaldırmamış amına koyayım.
Aa şey, kaldırma yeri yakın. Kaldırma yeri yakın. Güzel.
Okey. Tırıt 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 tırıt. Şu barrel'ı çok seviyorum ya.
Evet çok iyi.
Var ya, bana bu çıkmadı. Ben 500 tane falan kaçak mal açtım.
Ben de.
Çıkmadı. Çıksaydı şey yani. Kolay bir yani. Geldin mi? Geldin galiba.
Geliyorum geliyorum. Geldim. İşaretinde değil mi benim loot?
Aynen. Aynen burada. Şurada.
Lütfen havada açma. Açma havada açma.
Telefondayım.
Bir kişi burada.
Alo. Ha, burada da loot var. Aa, 3 kask var bak bunda abi. Gel al bunun kaskını.
Aa, işaretimde adam var. Aim koysan oraya.
İşaretin nere?
İşaretim.
Göremiyorum. Ha, okey.
Orada bir tane adam var. Nerede bu? Diğer loot. Burada mı? Ha burada.
Burada burada, gel gel.
Tamam tamam. Şunları tamam hallederim.
Yanımda 3 kask.
Dur. Tam bunda da 3 kask var. Ne var? Ay MK mı? Şöyle al. MK'yı da şöyle alalım.
Adam koşuyor. İki tane.
İşaret.
Markladım. Markladım. Nak.
Tamam alana gidelim.
Bir tane daha, bir tane daha. Markladım. Bir tane daha.
Nice.
Vibe. Bana atıyor bir yere.
Ne o? Aynen. 6 kaldı.
Önümüzden atıyor evlerden. Şu taraftan atıyor.
Dedim ya sana ora var.
Yo, hala atıyor bana.
3 kişi mi oğlum bunlar? Bir tane yılan var ha.
Soldan atıyor, soldan atıyor.
Tamam bak ilgileneceğim şimdi.
Sen nasıl geçtin buradan? Sana atmadı bunlar.
Bakacağız.
Hala atıyor bana. Abi nasıl görebiliyorum?
Abi seni nasıl ölmüyorsun ben? Hala hayretler içerisindeyim.
Bak, <clears throat> dağda mı? Info versene bana.
Info vereceğim. Burada bir yerde ya. Araba çalıştı. Ben oynadım ya direkt. Alırız ikisini. Bir tane de senin sağında var ha. Benim arkamda.
Sağda bak, şurada şurada bir şey parlıyor.
Nerede?
He, yatıyor bak. Headshot.
Nice.
Nak.
Nak mı? Nasıl nak?
He. Nak. Kendini kaldırması vardır.
Diğerini de alıyorum.
Oo, ben gelemiyorum.
Burada. Ben senin işaretine döndüm o çift kayadakiler sende.
Solu sola ben bakamıyorum ki. Benim burası çok kötü.
Aa. Seni düşürdüğün çocuk nerede?
Sağ öldü mü?
Seni düşürdüğün çocuk nerede?
Markımda düşürdüm ben. Tam markımda bir yerde.
Ölmedi mi?
Nak oldu işte. İkiler herhalde.
Self-aid'in falan var.
Şurada. Bu ya adam değilmiş, o çalıymış. Gel ya böyle oynayalım.
Ya gelemiyorum işte.
Yan yana oynayalım.
Senin düşürdüğün çocuk sıkıntı. Senin düşürdüğün çocuğu bulamadım.
Ben şu kaya atacağım ya bu bombayı. Abi markım kaya, markım kaya, markım kaya. Bindi arabaya.
Ya diğer çocuk? Ha tamam tek kaldı bu.
Öldü.
Hey man, nice try. Let's go.
Nice ride man. Let's go.
9 mu var sende?
Let's go. 14 kill bro.
Çok güzel. Ya giriş doğrulanamadı ne ya? Yapma şunu ya.
Gene mi?
Ya ne giriş doğru, ben kafayı yiyeceğim ya.
Abi ben bir telefondayım. Geliyorum. Hatunu uyutayım.
Tamam. Hasarlara bakacaktık be kral. Aa, 21 kill. Hasara bak. Jeez.